Gülümün üstünde ar вижу görelim. Bu <laughs> ne? telefonu net alakalı. Vermiyoruz telefonu vermiyor yok ne Arkadaşlar <laughs> telefon nerede? Birinde telefon var ya. ya Bir telefon var Vaz Onların arkadaşı el koydu Onu açıp Göğsü silerek gönderdi abi, de Açtıralım öylesin biraz Nerede? Gelsin buraya gelsin Sisilsin abi Gelsin bir uzattık Sizin Tamam tamam Baksana ya Sillene ben Bir da gönderir a***** Buluttan da sil AY! AY!